Bilgisayar diyemiyorsun sen be, bilgisayar.
Bilgisayarını kullanabilir miyim? Bilgisayar oyunu için bilgisayardan Didem'e göndereceğim. Babam bilgisayarını karıştırırken...
Bilga diyor, bilga. Bilga ne ya?
Ya ben üniversite sınav sonuçları açıklanırken bu kadar heyecanlanmamıştım sen hiç.
Baba olacaksın, aynı şey mi? Sırtmaç tabii ki heyecanlanacağım.
Gecelerde.
Allah cezanı versin.
Senin de işte. Elektrikler kesildi ve ben köpüklü kaldım. Zaten neden kafamı köpürtüyorsam anlamış değilim. Ben kelim, artık bunu kabul etmem lazım.
Allah cezanı versin.
Ne Tekin'i baba? Emre ben, öz oğlum. Baba, altı yıldır görmüyorsun beni. Oğlan dayıya çeker derlerdi ya, tıpatıp dayıma benzedim.
Ay hadi yat, zaten uykum kaçtı. Şimdi iki saat çitlerin üzerinden atlayan kabzımal saymak zorundayım.
Sen niye herkes gibi koyun saymıyorsun?
<laughs> Çitlerin üzerinden atlayamayan kabzımal çok komik oluyordu. Sen atlayamıyorsun bir türlü.
Parayı.
Bizim mahalleden Zekai.
E ne sırıtıyorsun?
<laughs> Ya ben Zekayı geri zekayı diye kaydettim de telefonu ona ona gidiyorum yani.
High style'ı anlıyorum.
Beslenme çantanda suluğunu da ister misin anneciğim? Bu ne anneciğim?
Ama akıl mı bıraktınız siz?
Aa, okula geç kalacaksın, servisin geçecek. Hadi çabuk git, dolap kabağını giy. Sen de götür o formayı yerine tak, hadi.
Nefret ediyorum ders çalışmaktan.
Dolaptı, tezgahtı, oyundu. Ben bunlardan ne anlarım abla?
Anne, dokuz kere yedi kaç?
Ee, e, e, kaç? E, do, do, dokuz mu dedi o? E,
Ablaya rüşvet ha. Sen beni annemi elli euroya satacağım mı zannettin salak Şirin?
Daha demin internette dokuz kere yedi yazdığını gördüm. Hangimiz salaz acaba?
Bana bak seni var ya.
Tepkiye bak. Bir gün racon yerine kendimi keseceğim, o zaman herkesin ne kadar ciddi olduğumu anlayacak.